Hatunların gözüne girmeye çalışan, sesini bile konuşurken incelten, naif, hatta kibar, hatta incelip incelip kırılan kardeşim. Sevgili Brom, yapma, sevmiyorlar. Onlar dik adam seviyorlar, duruşu olan adam seviyorlar. Elini masaya vurduğu zaman tir tir titreten adam seviyorlar ya. Güce hastalar onlar, gücü seviyorlar. Gücü fazla kontrolsüz kullanan adama maganda diyorlar. El enerjisini kontrol edemeyen adama maganda, kro diyorlar. Ama bunu da yapar mısın, şöyle de yapalım mı diyen adama da pısırık diyorlar. Çünkü gücü seviyorlar. Kontrol edebildikleri gücü seviyorlar, ona aşıklar. Paran varsa, gücün çok fazlaysa gösterme hafif ama hissettir. Entelektüelsin, mükemmel birikimin var. Çok zekiyim diye onu ezme ama hissettir. Tatlı sert bir duruşun olsun. Lafın kısası, ne tokmağı kafasına şak diye vur öldür, ne de halıyı altından çek. Bir sev, bir öp, bir okşa, iki gücünü hissettir. Olayın matematiği bu. Ama sakın ha sakın pısırık olma. Sakın ha sakın ona kendini ezdirme. Perişan olursun. Maymun eder seni.